Evet, bir sonraki konuya geçiyorum. Klavyede basılan tuşları ekranda gösterme. Aslında bu farenizde gösterebiliyor. Benim şu anda kullanmış olduğum program. Bakın farenin etrafında sarı bir yuvarlak var. Sol tık yaptığımda kırmızı, sağ tık yaptığımda da böyle mavi bir çember oluşuyor etrafında. Şimdi bu programın iki özelliği var temelde. Birincisi fareyi vurguluyor, anlattım. İkincisi de klavyeyi vurguluyor. Bakın şu aşağıda bir pencere var, görüyor musunuz? Şu altta. Ben neye basarsam mesela C T R Shift X diyeyim. Burada gösteriyor. Şimdi e, bu programla ilgili şunu söylemek istiyorum. Ben size bir tane link vereceğim. Ben bu programı ücretsiz iken indirdim. E, bu sanırım sonradan ücretli oldu. Şuraya tıkladığınızda yeni versiyonlar bunun ücretli oldu. Yani ücretsiz versiyonları var da siz uğraşmayın diye e, benim indirmiş olduğum programı size vereceğim. O linkten indirebilirsiniz. Google Drive linki verir muhtemelen. E, bunun teknik olarak nasıl kullanılacağı, neye yarıyor, nasıl yükleniyor bunun videosunu çektim ben. Yine şuradan göstereyim. Şu iki numaralı video. beş dakikalık video. Bunu anlattım. Buradan bakabilirsiniz. Nasıl kullanacağız, ayarları nasıl yapılacak diye. Bunu nasıl kullanacağız? E, ne işimize yarayacak bu? Onu anlatalım. Şimdi birincisi sınıf içinde Autodesk AutoCAD gibi, Unite gibi, Blender gibi programlar var. Birçok program var. Mühendislikte e, hocalarımızın kullandığı birçok program var. Bunların e, klavye kısa yolları karmaşık olabiliyor. Sınıf içinde siz programı anlatırken öğrenciler diyebiliyor. Ya hocam sen nereye tıkladın? Hani fareyi göremedik. İşte bu tür sorunları ortadan kaldırıyor bu program. Bu sınıf içinde kullanılabilir, uzaktan eğitimde de kullanılabilir dediğim gibi. Yine ikinci bir kullanım senaryosu da şu. Sınıf dışında kaydedilecek, kaydedilecek her türlü videoda demişim. Yani siz öğrencilere çevrim dışı sonradan izleyecekleri bir video kaydediyorsunuz diyelim. Fareyi nereye götürdünüz? Sol tık mı yaptınız, sağ tık mı yaptınız? Klavyede hangi tuşlara bastınız, hangi klavye kısa yollarını kullandınız diye bunları çekeceğini video içinde görebilirler. Bunun bir kullanım senaryosu da çevrim içi toplantılarda kullanabilirsiniz demişiz. Aslında az önce bahsettik. Uzaktan eğitim bahsettik. Uzaktan eğitimde de kullanabilirsiniz.